Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beşe hepiniz tekrardan hoş geldiniz. G T A beşte gerçek hayata hoş geldiniz arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir, değişik bir bölüm ile karşınızdayım diyebilirim. Çünkü arkadaşlar bugün Donald Trump, yani Amerika'nın başkanı, şu an Los Santos'un başkanlık binasında konuşma yapacak arkadaşlar, arka tarafta. Oraya gitmeden önce burada birkaç deney yapacağız, ondan sonra oraya gideceğiz arkadaşlar. Bakın burada birkaç kişiyi öldürmeye çalışacağız. Öldürdükten sonra bakalım ceplerinden ne kadar para çıkacak ve aynısını başkana yapacağız. Bakalım başkanın cebinden ne kadar para çıkacak diye bir böyle bir kıyaslama yapmak istiyorum. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Bu soruyu da inanılmaz çok kişi sordu bize. Abi dene bir bak diye. Bakalım arkadaşlar olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Böyle deneylerin devamını istiyorsanız yapıştırın abi beğenileri. Hadi bakalım. Ahmet, Osman, Burak yapıştır baba. İsmail yapıştır. Serkan yapıştır. Herkes bir beğeni atarsa çok ama çok mutlu edersiniz beni. Hadi bakalım arkadaşlar. Burada bu arada video başlamadan önce herkes böyle bir yoruma yazsın abi. Başkandan mı çok para çıkacak yoksa senin benim gibi insanlardan mı daha çok para çıkacak? Ee, yazarsanız çok mutlu edersiniz. Şimdi bakın burada bir sürü insan var. Turistler de var. Turistleri de deneyebiliriz. Ama normal buranın yerli insanın yanına gitmek istiyorum. Bunlar bilmiyorum yerli mi turist mi ne olduğu belli değil zaten. Ee, <laughs> öbür tarafa gidiyorum şimdi, bıçak aldım arkadaşlar. Fazla kişinin ortasında değil de şöyle arka tarafta şöyle birine bir bir tane göndereyim. Aa bak abla, kusura bakma sen de deneyeceğim. İlk deney sende oluyor.
Excuse me?
Heh, bu gitti. Bak para düşüyor mu şimdi? Dur, ölmedi. Para düştü mü? Aa ablada hiç para yok. Vallahi para yok. <laughs> Ablada para yokmuş, tamamdır. Olur olur, böyle şeyler olur. Şu ablayı da bir deneyelim. Abla selamünaleyküm. Hah bak para düştü. Görüyor musun? Para çıktı bu abladan. Bakalım ne kadar çıkıyor. Yukarıda göreceksiniz şimdi arkadaşlar. on bir dolar çıktı. on bir dolar sadece. Şu abimizi deneyelim. Abi, abi kusura bakma. Şöyle bir tane gönderdim. Oo! Abi! Uf! Helal lan. Dur, para geldi mi? Para, aha, bunun da parası düştü. Bakalım bundan ne kadar çıkıyor? on altı dolar. Yani ondan herhalde yirmi dolar arası herhalde büyük ihtimal arkadaşlar. Oy abi sağlamsın ha. Dur. Bu da düştü. Para var mı? Dur ben, para çıkıyor mu? Bunlar, bu fakirmiş yazık ya. Bıçağın yerine başka bir şey deneyelim. Oha baltayla, baltayla geçireceğim dur. Abla sen çok telefondan konuştun abla. Ablanın, abladan bir şey çıkmadı. Devam abim. Oo telefonla beni mi çekiyordun? Al abi. on iki dolar. on iki dolar da bundan çıktı. Yani dediğim gibi ondan yirmi dolar arası herhalde arkadaşlar.
Dur bakalım dur. Şimdi bu abla, bu abladan para düştü arkadaşlar. Bu abi de para yok herhalde. Aynen bu arabada bayım. on bir işte dediğim gibi arkadaşlar on bir ile yirmi dolar arasında gidip geliyor. Şimdi bunun aynısını başkana yapacağız. Bakalım orada neler olacak arkadaşlar. Burayı test etmiş oluyoruz. Olduk zaten. Şuraya geç abi. Şuradan bir, bir helikopter alayım arkadaşlar. Ondan sonra direkt oraya gidecek. Oraya gidene kadar da siz bir beğeni butonu atarsanız artık ha. Yapıştırın abi şu beğenileri, hadi bakalım. Çok beğeni istiyorum çünkü arkadaşlar beğeni geldikçe trendlere çıkacağız. Türk Pro yani bizim takım olarak trendlerde kendimizi gördüğümü daha çok mutlu edersiniz arkadaşlar bize. Ve kim olduğumuzda gösteririz. Şöyle deriz, hey biz de varız burada trendler, çekilin şöyle bir. Hadi bakalım. Yapmanız gereken sadece bir şey var. O da beğeni butonu. Şimdi direkt başkanlık binasına doğru gidiyorum ve oradan şöyle bir zıplayacağım arkadaşlar. Hop, let's go. Helikopter gitsin. Hah, gidiyor tamam. Oha bayağı çok kişi var lan. Şöyle uzağa atlayayım da şimdi öpmesinler beni. Şöyle aç abi. Tamam bir şey demediler, bir şey demediler. Yüzüne Allah elindekini çek lan, elindekini çek. Çek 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 çek. Bayağı sapık mısın nesin? Çek, ha tamam okey. Şimdi normal bir vatandaş gibi geliyoruz arkadaşlar. Baksana konuşma yeri bile hazırlamışlar. Arabalara bak. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abim. Kolay gelsin. Başkanı arıyordum. Bunlar burada dursun abicim. Evet evet evet. Burada bayağı bir doluşmuş. Resim çekenler falan var. Ben içeri girmem lazım. Kolay gelsin abim. Normal vatandaş gibi geçebilirim arkadaşlar buradan. Burayı kapatmamışlar. Baksana yolu falan kapatırlardı yoksa. Şurada aynen görüyorsunuz. Herhalde başkan var mı yoksa konuşmayı sonra mı yapacak bilmiyorum. Gidip bakacağız arkadaşlar. Olmadı büyük ihtimal yan taraftadır, arabasındadır.
Shit, bro.
Az sonra gelir zaten.
I think you might be working on your feet.
Ama çok yavaş, değişik bir şekilde öldürmem lazım. Çünkü ateş edersem bütün polisler beni yer, yemin ediyorum. Dur bakalım. Burada yok gibi arkadaşlar. Amerikan başkanını göremiyorum şu an.
You learn something every day. All right.
Şurada yok abi bak. Bak yardımcıları şu an arkadaşlar. Konuşanlar yardımcıları. O yüzden burada değil.
Forward to getting ripped later.
O zaman arka taraflara falan bakacağız. Oraya da nasıl geçeceğim onu bilmiyorum. Az sonra gelir zaten. Baksana resim falan çekiliyor. Çekiyor millet. Dur bakayım şuradan. Arka tarafa geçsem buradan şöyle gitsem şurada. Kolay gelsin abim. Kolay gelsin. Arka bahçeye gidiyorum biliyor musun? Koş lan koş. Ana! Kapalı mı burası? Ha çıkmış. Ee, buradan da çıkamayacağım büyük ihtimal. Aynen. Kaldık buradan. Buradan tekrardan çık. Burası değilmiş. Normal yürü, normal yürü. Arka tarafa doğru. <laughs> Kolay gelsin abi, seviniyorsun. <laughs> Çattırma, çattırma. Çattırma. Kaynayalım. üç, iki, bir. Let's go. Buralar inanılmaz çok kasıyor arkadaşlar. O da büyük ihtimal çayırın yüzünden. Çayırın buradan bir geçelim. Kasmalar da gider zaten. Tamam geçtik geçtik geçtik. Geçtik, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Gir şuraya, gir şuraya, gir. Gir abi. Tamamdır. Şimdi onları geçtik oradan. Ee, elimize bir bıçak alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Önce bir susturucu alalım da dur. Susturucu alalım. Tamam. Bu silahla gidelim. Sakin bir şekilde. Hatta silahı da çek ya. Bıçaktan devam. Şimdi sakin. Sessiz. Bir adamı gördüm burada. Burada olabilir. Aşağıda olabilir. Bilmiyorum bak, aşağıda da adam var. Burada da adam var. Başkanı bulmamız lazım arkadaşlar. Burada kimse yok. Nerede olabilir abi bu adam? Konuşma halen yapmamış. Sessiz bir şekilde aramaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ben burada ses yaparsam bunlar yemin ederim kafama sıkar, mahvederler beni. Burada yok. Burada yok. Burada. Aha! Yes! Bulduk! Bulduk bulduk bulduk. Burada ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyor burada? Hazırlanıyor herhalde konuşmasına. Aha, cigara düttürüyor. Tamam, çıkar, sigara içiyor abi. Sessiz. Bakalım o harbiden de, e, baş, Amerikan başkanı mı lan? Çok merak ettim. Dur. Oo, harbiden o lan. <laughs> Harbiden o abi. Şuna bakar mısın? Harbiden o. Sigara düttürüyor. Abi adamlar burada. Şimdi hadi ben bunu buradan öldürdüm. Parası ne kadar bilmiyorum, bakacağız ama bunun bir de buradan çıkışı var abi. Belki de duymazlar. Susturucuyla vursam duyarlar mı ki ya? Bıçaklasam belki kalkıp bağırabilir. O var. Dur bakayım başka ne var? Allah. Elimdeki bakayım bu. Bundan vursam bir şey olmaz. Ee, çekiçle vursam yok, bayılır sadece. Şundan vursam yapıştırayım mı bundan ya? Bakayım başka ne var? Levye var. Uf, bu iyi geçirir ha. Uf, bu bıçak. Şu bıçak. Of, bu bıçak da lan böyle. Abi bunu deneyelim mi arkadaşlar? Deniyor muyuz? Para çıkmadı cebinden. Şaka mısın? Koskoca başkanın üstüne çıkmadı lan. What? Çıkmadı. Allah'ım yarabbim, çıkmadı. Aa, burada gösterme ya. Şöyle yapsam. Buradalar bak, buradalar. Tamam tamam, gösterme gösterme. Gösterirsem bunlar beni yer arkadaşlar. Bir şekilde buradan kaçmam lazım. Geç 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 geç. Abi şaka mısın? Hiçbir şey çıkmadı lan. Hiçbir şey, hiç hiç. Bomboş. Spawn. Plane to plane plane al. Basra'yla buradan çıkabilirim ya. Basra. Of, çıktım, yemin ederim çıktım ya. Şaka mısın abi, hiçbir şey çıkmadı. Zero. Sıfır. Chat. Sıfır. Hiçbir şey çıkmadı ya başkanın cebinde.
Abi demek ki bizim milletimiz başkandan daha zenginmiş abi. Ya da büyük ihtimal konuşma yapacağı diye mi para koymadı, onu da bilmiyorum. Dur şuraya çakalım mı şunu? Uh-oh. Oha oha! Oha benim de suçum var lan. Uçak çarptı, ben değil. Oha şuna bak. Oha şuna bak. Oğlum vurma. Vurmayın lan. Oha halen arkadan geldiler. Uçakta bir geri dönüş yapayım dedim de olmadı. Bunlardan para çıkıyor mu? Yok değil mi? Yok, bunlarda da para yok. Oha! Oğlum silah yok mu sizin, vurmaya geliyorsunuz beni? Hepsi vurmaya geliyor abi. Bunlarda silah yok mu? Ah silah geldi. Oy doluştular. Oha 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 oha. Uzaklaş. Pom pompalıyla girebiliriz aslında ya, dur.
Having fun!
Pompalıyla gireceğim.
Yeah!
Oha kaçtılar. Abi. Abi ne kurşun yedim be. Devam et devam et devam et. Şuradaki araba, arabayı alacağım. Hala yanıyor orası. Gelin lan gel teker teker. Oğlum teker teker gel lan. Doluştular yine doluştular. Abi adam kalmadı lan. Gelen gelene abi yavaş.
Trevor motherfucking Phillips! That's me!
Hepsini aldım neredeyse. Abi çık buradan ya.
Party time!
Bunların arabasını alalım. Arabasını alalım. Hatta başkanım oha. Oha. Nereden vuruyorsunuz lan? Oha şu motosikletlere bak. Sevdim abi, bunlar güzel bir şeye benziyor. Çık baba çık buradan. Arkadaşlar. Oha headshot.
I've tried shits with more brains.
İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka bir bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkfa'da kalıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay. Uzaklaş uzaklaş. Tüy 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 tüy.
Lucky miss!
İyi kaçtık lan. Abi hiçbir şey çıkmadı başkandan. Şok. Şokun şokunu yaşadım ha. Adama havuzu yok lan burada. <laughs> Havuzun içine girecektim. Görüşürüz arkadaşlar başka bölüme. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkfa'da kalın. Görüşürüz.